Ne bu la? Allah belanı versin.
Bak dur, daha bir tane daha şarkısı var. Onu okuyacağım ben sana.
Açıver bakalım.
İçeride sakince telefonla konuşan diye gittim.
Kapı yok kapıyı.
3 2 1 git gidiyor.
Burada tam konuşuyorsun, yanıma gel bakın bakın dedim.
Ben kanka şu an çok güzel.
Baktı.
Geniş.
Bundan sonra kendi sağ kızı arıyor da. Burada kızla konuşuyor telefondan.
E.
Görüntülü.
Ya.
Kanki kopuyor.
Bana da kopamadı.
O yap bakalım la. O kim yapabiliyor sigarayla? Yapabiliyor mu o?
Oy.